Selam arkadaşlar, ben BYEPEOPLE. Bugün midde Warwick oynuyoruz. Karşımızda Kata var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, İnanın merak ediyorum. Kata'ya karşı Warwick ilk defa oynuyorum. 1v1'de. Bakalım nasıl bir maç geçecek. İnanın merak ediyorum. Hemen oyunumuza geçiyoruz fazla uzatmadan. Warwick, bugün farm alır mıyız kral senle? Aha aldık lan. Helal lan Warwick. Bunu alamadık. Bunu da alamadık. Şimdi. Büyüyü alak bari Warwick. Benim kolum tutsun da. Güzel. Buraya bir totem atacağım ben. Çünkü Skarner, yeni Skarner biliyorsunuz oldukça gıcık. Bota geliyorum lan. Tamam, ben burada çıkartırım bunları. Hop. Nice. Güzel. Kata da geliyor bu yanına. Gelsin bakalım Kata. <laughs> Kaç lan.
Çıkaran kaderim püsküllü belam yakalarsam.
Güzel güzel, nice.
Biraz içerlemiş gibisin Eruh.
İşte gidiyorum.
Hop, onu da aldım. Çok güzel abi ya. <laughs> Ben bir atıp geleyim hemen. Abi mid Warwick'in gücü işte bu. Mesela atıyorum soloda mı adamın canı azaldı? Abi basıyorsun yani 10 saniyede bottasın. Solodasın. 10 saniye yani bir yerden bir yere gitmen oldukça kısa bir süre olduğu için mid'e Warwick çok güzel yakışıyor. Ya ormana da yakışıyor ama yani ben bilmiyorum, şimdi gank atmaya çalışırken bazen gank attığınız lane'deki adam kötü olursa sizin ölmenize ve geri düşmenizi çok yarıyor. Onun için yani kendi başınızın çaresine bakıp atıyorum midde, soloda, orada burada oynamak daha güzel ormanda. Yani benim tercihim bu. Tabii sizin tercihiniz de nedir onu bilemem.
Yani bu beni ilgilendirmez, bu da beni ilgilendirmez. Efendim böyle bir şey, bu da beni ilgilendirmez.
Şimdi 26'ya 21 farmlar güzel. Bende 3 tane kill var. Adamda kill yok.
Elime düştü.
Ulan kata böyle şey olmaz ha.
Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz.
Böyle şey olmaz bak. Ben sana diyeyim. Tüh. Sıçrayı da attık iyi mi bak. Beni ayar ettin şimdi sen var ya kendine. Kendine iyice beni ayar ettin ha.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Oğlum o nasıl bir geliş lan? Psikopat manyak. Seni bu sefer yiyeceğim oğlum. Skarner seni bu sefer yiyeceğim Skarner. Gene geliyorlar abi. Gene geliyor 50 milyon kişi bana girmeye. Vallahi 50 milyon kişi geliyor ha tam da.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Abi iki kere öldüm. İkisinde de çok kötü oynadım. Hata benim. Hop. Ha ben bu sefer oraya geliyorum ha. Yürü git lan sen de hemen peşime takılma lan.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Skarner geldi gene. Benim baş belam. Abi harbi yeni Skarner çok gıcık olmuş ya. Gang olsun yani çeşit çeşit şekilleri oldukça mükemmel yapmış Riot. Yani bundan sonra Skarner ormanda bol bol görürüz diye umuyorum. Yürü git lan bir. Alacakmış gibi geliyor. Ormanın olmasa içinden geçeceğim katana.
İçinden geçerim seni.
Keşke bu Warwick'in E'si mesela böyle bastığınız gibi adamı korkutsa. Mesela bastın ya direkt korkutsa daha nice olur.
Sen ne olsun istiyorsun sen?
Daha şuker olur şuker. Adam güzel vurdu. Çaktırma Riot. Ama buraya kadar kral.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Kendine iyi bak. Ne psikopat mısın oğlum sen? Allah Allah. Bu nasıl bir adam lan? Buradan ben hazır kimse yokken farmlar alayım da.
Rakip seriye bağladı.
Abicim beni bir bırak!
Seni var ya harbi ısırırım ha.
Hop. Abi ta nereden koştuk ya? Bir B atak. Koştuk geldik ta buralara. Bak burada biliyor musun Skarner bak. Ah ne dedim? Ben biliyorum abi malımı. Ben malımı biliyorum. Al hadi. Al varız. Var şunu al hadi. <laughs> Allah Allah. Kata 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 kata. Hadi güle güle kata, kendine iyi bak kral. Hadi hadi. O benim, o benim, o benim, o benim, o benim. VC'ye gitti. Neyse B'ye atak da gele hemen hızlıca. Adam yakalayamıyoruz.
Hey seni yerler yerler.
Kata sen ne kadar saf saf Osman bir adamsın. İyi yakaladık lan. Ben dedim o kadar yakalayamam diye de. Kule bana vurmuyor. Güzel. Kule şimdi ne yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah. Değişik lan. Tamam geri midimize geldik. Aslında o Vayne'ye girelim ya. Şimdi sıçtın sen Kaysa. Ne yaptın sen kızım? Tres gibi senin ben supuna. Hadi beyler bir yerde oynayak artık. Çek ha, çek çek çek. Nerede bu adam? Bu adam nerede? O adam gitti uçtu. <clears throat> Buraya hangisi gelir sizce? Hangisi gelirse gelsin bir tek atarız bence benim. Veya şu hazır şu. Ah, zamanında basmışız lan B'ye. Ne oluyor lan? Çöküyorlar bize. Çöküyorlar Fuat abi. Fuat abi neredesiniz takım? Şunu bir çıkartak, şunu bir çıkartak hele. Tamam güzel, nice. Hop onu da çıkarttık. Onu ben nasıl aldım? Eylem aldık. Hasar mı verdik? Adama vuramadım ben. Gösteririm Gata. Gata ıstırır kopardırım senin parçalarını bak ha. Neyse çıkalım hadi kral.
Beni niye aldın beni? Beni niye aldın beni? <coughs> Warwick oraya. Lan ya alacağım ya öleceğim lan. Bu kadar basit lan. Beni delirtmeyin. Ben Fuat abinizim lan sizin.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Buradan kaçak kızalak. Koş şu krompiye koş. Can yok. Biri gelirse içimizden geçer. Ultime az var. Ne yapıyorsun lan sen? Bizi bir sal, bizi bir sal. Tamam ben bir atayım hemen. <clears throat> Buradan solaya giderim. Hadi. Bunu da alırız. Ben inanıyorum sana Warwick. Warwick gücüne inanıyorum oğlum. La bir bırak, bir bırak.
Annenin.
Q vursana, Q vursana. Aha. Thresh gitsene oğlum, sen ne yapıyorsun ya burada? Öldün kral.
Senin kafanı sikeyim.
Lan nereye gittik lan biz? <laughs> Aa, çok saçma yerlere zıpladık be. Kral beni bırak bak. Bak beni bırak. Beni bir sal. Master sen ne yapıyorsun oğlum? Vuruyorlar, vuruyorlar. Kaçıyoruz. Böyle kaçarız ne bak. Tamam varsa abimiz geldi. Hadi hadi şu Q dön bir Q. Aldınız ha. O nasıl bir koşuş Warwick, koş. Yavaşlama Warwick, yavaşlama koş. Warwick 2, 4 ayağına çöksene Warwick. Sen kurtsun, kendine gel. 2 ayak ne? Ben şu katayı yakalayayım da şu katayı ben bir alayım ya. Sen bir çık kral. Bana geliyorlar tabi. Şaşırdık mı? Hayır. Abi adamı vuramıyorum ki. Tamam onlar da ejder aldı. Baron daha word. Koş abicim hemen. Hadi bitiriyoruz beyler.
Nereye gidiyorsun Warwick? Allah için yolundan niye geri dönüyorsun? Tamam ben bitiririm abi ya oyunu. Aynen öyle. Uzatmaya gerek yok. Risk almaya. Çık kral, çık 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 çık. Vursana da şuna ya. Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel video olmadı ama gene de güzeldi yani.